Hey canım, rinanay, rina rinanay. Ecel geldi erkenden, hey canım, hey. Ecel geldi erkenden, hey canım, hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey canım, rinanay, rina rinanay. Memleket sevdasından, hey canım, hey. Memleket sevdasından, hey canım, hey. Memleket sevdasından, hey canım, hey.
Bagajı aç.
Reis, tıkırtı bundan geliyordu demek. Ben de diyorum çukura kasise girdin, amortisörü dağıttın. Hor kullanıyor arabayı.
Bu değil mi size sıkan?
Ta kendisi.
Bu adam diyor ki ben sıktırmışım sizi.
Niye dişleri ağzında duruyor hala gözüm? Doğruyu söyleyene kadar vursaydın ağzına.
O iş size düşer. Malum. Adam benim adım söylüyor.
Sen kimin lan?
Siz hepiniz benim...
Burada olmaz.
Müsait bir yere götürüp iyice dişleyelim bunu. Madem bize diyor, gösterelim bakalım dişlerimizi.
Ateş etmek yok. Kimse Atilla'ya sıkmayacak.
Efendim, yabancı unsurlar konuşlanıyor. Amaçları sizi buradan çıkarmak.
Çatışmaya girmeyeceksiniz komutan.
Efendim, sızmalarına izin mi vereceğiz?
Sakin olun. Binbaşı kendinde değil. Ne yaptığını bilmiyor.
Sizi buradan çıkarmalarına izin veremeyiz.
Vereceksiniz. Beni doğrudan düşmana götürüyor. Silahları indirin. Çatışmaya girmeyeceksiniz komutan.
Efendim, bu çok riskli. Temiz atış yapabilirim.
Atilla elimizdeki tek bağlantı. Dediğimi yapın.
Türkler fiziki takip mi yapıyor yoksa elektronik takip mi?
Her ikisinde.
Deccal'in hizmetkarları bizi hafife aldı Gabriel. Bize ulaşabileceklerini sanıyorlar. Bu fırsatı değerlendirmeliyiz.
Kimse ateş etmesin. Kesin emir var. Ateş etmeyin. Fiziki ve elektronik takip yapacağız. Şamil Bey kendini yem yaptı. Hata istemiyorum.
Ne arıyorsun Hamza?
Yedek şarjör koymuştum reis. Ya Murat aldı ya bacanak. Bilmiyorum.
Bak bu Fuat'ın üzerine fazla gidiyorsun ha. Biraz daha zorlarsan adam bırakacak şarjörü, hepsini sana boşaltacak.
Biz iki bacanak iyi anlaşıyoruz, rahat ol sen.
Hamza, ya Hilal'in bacısı var da biz niye bilmiyoruz lan?
Süt kardeşi reis, ondan bilmiyorsun. Serdar'la Ece gibi bir nevi onlar da süt kardeşi yani. Ona göre muamele edelim.
Onlar senin benim gibi insan sütü içmemiş. Annemle Berrin'in burasına kadar getirmiş, kesecekler kızı.
Nereye kesiyorlar? Saçını kesemezler. Ama o Ece onların hepsini birbirine düşürür. Oo. Reis desene poligona geliyoruz. Bir saattir şarjör aratıyorsun bana.
Koskoca Hamza Reis'e başkasının kurşunuyla adam vurmak yakışmaz.
Bu akrep neciymiş?
Serdar'ın babasının arkadaşı. Harbi ile arası bozulunca Harbi kızağa çekmiş. Silah kaçakçısı işte.
Buyurun birader. Kime baktınız?
Ya benim anamın ayağında varis var da. Bir tanıdık akrep bul soktur iyi gelir dedi. <laughs> Akrep arıyoruz.
Tam yerine geldiniz o zaman. Buyurun.
Sen Ömer Korkmaz'sın değil mi?
Büyüklerimiz öyle uygun görmüşler. Biz de layık olmaya çalışıyoruz.
Buraya Serdar Kazanlı'ya sormaya mı geldin?
Senin için akrep dediler ama kulağa kesik çıktın.
Buradan çıkarsanız bundan sonra sizin de alemde öyle bir lakabınız olur.
Добрый вечер, gençler.
Aradığınızı buldunuz. Şimdi belanızı bulacaksınız.
Ece'nin ipiyle kuyuya inersek olacağı bu reis.
Uzun namlu. Siz Tatar'ın adamı mısınız? Kirve'nin adamı mısınız?
İkisi de değil. Azrail'in adamıyız.
Oo. O zaman niye başkasının intikamının peşine düşüyorsunuz? Tatar kendi soramıyor mu hesabını? O kadar mı yaşlandı?
Hiç. Bizimki de işgüzarlık. İşimiz gücümüz olmadığından öyle üzerimize vazife olmayan işlerin peşine düşüyoruz.
Siz hep böyle laubali mi konuşursunuz?
Yok. Adam olana adam gibi konuşuruz. Senin gibilere böyle.
Akrep, kabahat sizde. Önünüze gelene silah satıyorsunuz. Sonra bellerine takıp böyle efe gibi geziyorlar ortalıkta. Halbuki silah kabadayının namusudur.
Kimseye gösterilmez. Misal bu arkadaşlar. Namlu nedir? Tetik nedir? Yiv nedir bilmeden takmışlar bellerine birer silah. Kabadayıyız sanıyorlar.
Namlu benim. Tetik o. Yuvaya bir pislik sıkışmış. Onu temizlemeye geldik.
Ciddi konuşmayı da biliyormuş.
Akrep. Namlu şişmiş. Tetik düşerse makine elinde patlayacak. O yüzden hiç sesi çıkmıyor bak. Tetikte bekliyor.
Eğer onu bir kez daha benim suratıma üflersen soluğunu keserim senin.
Ulan madem delikanlısın gücüne gidiyor, delikanlı gibi davran. Adamım diye birini yanına alıyorsun. Serdar kadınlara sıktırıyor diye bana çamur atıyorsun. Sonra bir de delikanlıyım diye gezmeye utanmıyor musun?
Sıkan senin adamın Serdar. Ya işi kıvıramadın, tırstın şimdi kıvırıyorsun. Ya da adamına sahip çıkmaktan acizsin, adamın seni parmağında oynatıyor.
Ne kirve kalırdı, ne de Tatar. Ne de siz burada böyle konuşuyor olurdunuz. Bak, o adamı bana vereceksin. Yoksa ben alana kadar sizi burada konuşturmasını bilirim.
Benden alacağın tek şey nasihat. O da sana ağır gelir, altında kalırsın. Hamza, kullanmışlar bu tornacıyı. Biz gidelim. Hiçbir şey bildiği yok.
Buraya gelip bana racon keseceksin. Sonra alemde hava atacaksın, öyle mi? Ben de buna müsaade edeceğim. Öyle bir dünya yok. Akrep, bunları hedef tahtasına koy. Biraz talim edelim.
Hamza, buradan kurtulursak haber et. Bir daha Ece'nin lafıyla hareket etmeyelim.
Senin kabahatin reis. Ateşle barutu koydum bir eve, iş başımıza patladı.
Birazdan öleceksiniz, hala vırvır ediyorsunuz.
Adam haklı reis. Bir şeyler yapmak lazım.
Ne duruyorsun Akrep? Atış serbest!
Bakalım hangisi gelecek Tarık?
Anlamadım Ece Hanım.
Ya Serdar Ömer'in eline düştü, Ömer onu konuşturup buraya gelecek. Ya Ömer Serdar'ın eline düştü. Serdar onu öldürüp dönecek.